Allah'ın kitabının Kur'an'ını öğretmek bir babanın evladına en büyük vazifesi. En büyük vazifesi. Öğrettik mi? Daha biz öğrenmedik ki. Daha biz öğrenmedik ki çocuğa öğretelim. Ondan sonra hocam çocuğum elli kırk yaşına geldi. Öyle hacı abilerim var benim. Namaz ya, camiye gelmiyor diyor. Camiye gelmiyor çünkü çocuktan olur bu iş. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki çocuklarınız yedi yaşına geldiğinde, bakınız burayı iyi dinleyin. Treni kaçırmış olabilirsiniz. Ama telafi edecek daha vaktimiz var. Hayattayız ya. Çocuklarınız yedi yaşına gelince namazı emredin. Hadis-i şerif bu. Emredin. Emredin diyor bak. Rica edin demiyor. Talep edin demiyor. Tavsiye edin demiyor. Emredin diyor. Şimdi bu hadisi şerifi anlatan alimler diyor ki bir kimseye bir şeyi emretmek için önce o şeyin bütün unsurlarını o kişiye öğretmiş olman lazım. Şimdi uçak kullanmayan bana biri gelse dese ki şu uçağı kullan bakalım dese ben kullanamam, öğretmedin ki derim o zaman. Demek ki yedi yaşına kadar, demek ki yedi yaşına kadar çocuklarınıza namazın farzını, vacibini, sünnetini, abdesti, gusülü hepsini öğretmiş olmamız gerekiyordu. yedi yaşına kadar. yedi yaşına gelince de emretmen gerekiyordu. Haydi namazını kıl diye. Sabah çocuğunu uyandırman gerekiyordu. O gecenin sabahın son karanlık saatinde o soğuk suyla o abdesti ona aldırman gerekiyordu. Yok. Şimdi saatler kış saati, karanlıkta okula gidiyor çocuklar değil mi? Karanlıkta yedide, yedide karanlık saat öyle değil mi? Karanlıkta servis geliyor, kimisi yayan gidiyor. Karanlıkta bu soğukta. O zaman üşümesi aklımıza gelmiyor ama sabah namazına sesleneceğimiz zaman bırak geç yattı uyusun diyor. Hani çocuklara hakkınızı ödediniz mi şimdi? Ödenmedi. Kimse kimseyi kandırmasın. Gerçek bu. Gerçek bu. Ve diyor ki Resulullah Aleyhisselam on yaşına gelince, hadis devam ediyor. yedi yaşında çocuğunuza namazı emredin. on yaşına da gelince eğer kılmıyor ise hala, demek ki yedi ila on arası emretmeye, anlatmaya, tavsiye etmeye, ona bunu öğretmeye devam edeceğiz. on yaşına da geldiğinde diyor ki eğer ki hala kılmıyor ise biraz dövün. Acık diyor, tozunu al diyor. Bunu kim söylüyor? Estağfirullah. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Biz seni alemlere rahmet olasın diye gönderdik diye ayete muhatap olan peygamberimiz söylüyor. Şimdi peygamber aleyhisselam mı daha merhametli, sen mi daha merhametlisin? Peygamber diyor ki on yaşında kılmıyorsa acık cezalandır diyor onu. Acık vur şöyle ya da başka bir ceza ver.
Büyüyünce kendi kılar canım. Kıldın mı? Büyüyünce kıldın mı? Ya da büyüyünce kıldı mı şimdi? Bak sen etrafında torunlara, çocuklara, komşulara. yedi yaşında. yedi.